İki farklı mekandan, iki farklı olaydan bahsedeceğiz sizlere. Silivri Soğuktur şakasıyla bu iki olayı birbirine bağlayacağız. Olay yerindeki muhabirimiz Barış Ağlar'a bağlanıyoruz. Evet Barış, söz sende. Ya ben yarım saattir buraya geleceğim diye tekne sürüyorum. Beyimiz şaka yapacak. Ah ne güzel amına koyayım ya. Barış mikrofonun açık. Küçük bir adanın üzerinde yer alan hapishane bizlere Harry Potter filmlerinden hatırlayacağımız Azkaban'ı hatırlatıyor. Hapishaneye gelmek adına yaptığımız seferberliği dile getirmiştik. Gelmesi de gitmesi de zor olan hapishanenin belki de vermek istediği mesaj buraya gelmesi var gitmesi var. Zor iş. En iyisi siz suçtan uzak durun. Bizden bu kadar Barış. Söz sende. <laughs> Ben de sana söveyim mi yavuş?
Aile var, ne biçim konuşuyorsun?
Silivri'den bahsettiğimize göre sıra geliyor soğuğa. Haber helikopterine atlayıp olay yerine giden Barış Dağlar'a bağlanıyoruz. Barış, bizi duyabiliyor musun? Evet Barış, sizi duyabiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi her yer kar. Ben de durur muyum? Kardan adam yaptım. Barış çeken bir yere geç. Barış çeken bir yere. Dondurucu soğuğu iliklerimize kadar hissettiğimiz bölgeye ulaşım sağlamak istiyorsanız hava yolunu tercih etmenizi öneririz. Arkadaşlarınızla kartopu savaşları yapabilir, kardan adam dikebilir, bu buzdan adayı keşfedebilirsiniz. Kalın giyinmeyi de unutmayın. Adım attığınız yerin sağlam olduğundan da emin olun. Benim söyleyeceklerim bu kadar Barış. Götüm dondu, ben geri dönüyorum. Kolay gelsin. Silivri'yi ve soğuğu sizlere elimizden geldiğince aktarmaya çalıştık. Ekip arkadaşlarımıza çabaları için teşekkür ediyor, sizlerden müsaade istiyoruz. Haberiniz yok mu? Barış Sağlar.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.